Arkadaşlar tekrar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. altı gün önce, normalde yedi gün önce birlikte A T M'ye girmiştik. Şu an normalde bu videoyu sabah yayınlayacaktım ama olmadı. Ee, ikinci döngümüzü çıktık. Bugün üçüncü döngüye giriyoruz. Normalde beş dolarlıklara e, giriş yapmıştık biliyorsunuz. Riske etmemek için. Projenin çünkü bu kadar açıkçası güzel bir şekilde ödeme yapacağını, güzel bir hype, hype yakalayacağını düşünmemiştim. Çok çok hani şu an segment olarak çok level olarak üstte tanıtımı yapılıyor. Bu biraz da tabii beni korkutmuyor değil, korkutuyor. Çünkü e, birçok sistemde e, söylemiştim. Çok fazla hype, çok fazla reklam e, muhakkak soru işareti doğuracaktır. Bugüne kadar hiç Telegram'ında e, sohbet kanallarında attıkları birisini, işte neden ödememi yapmıyorsunuz diye attıkları birisini görmedim. Bu bizim için çok güzel bir şey. Zaten e, dün akşamleyin o yüzden dedim ben yine beş dolarlıktan ve on dolarlıktan devam ediyorum. on dolarlık için isteyen kendi riskini alabilir. Hani beş dolarlığı zaten öderler diye düşünüyorum. Çünkü beş dolar yatırıyoruz. yedi buçuk dolar e, olarak geri alıyoruz biliyorsunuz. Videoyu ilk defa izleyenler, hani bu projeyi anlatımımı ilk defa izleyenler şöyle altı gün önceki şu projeye bakmaları daha iyi olur onlar için, onlar için. Ama yine de ben sistemin içerisinde hızlı bir şekilde e, şöyle akkont diyeyim arkadaşlar, bu sistemde ben mecburen e, tamamıyla bakın şunda devam ediyordum. Bu, bunlar daha önceki yatırımlar. Birinci döngü, ikinci döngü, bu üçüncü. E, bugün başladı zaten belli. Bu da az önce başladı. Daha yeni yatırımı yaptım arkadaşlar buna. Bu da beş gün sonra bitecek. Bu üç gün sonra bitecek. Sizler benim yaptığımı yapmak zorunda değilsiniz. Kendi riskinize göre hareket edin. Ee, bütün e, düşüncenizi benim söylediklerimin üzerine değil de kendiniz e, araştırarak da yapabilirsiniz. Çünkü benim anlatacaklarım sizlere yatırım tavsiyesi olamaz. Ancak ve ancak sistemin gidişatıyla ilgili bilgi verebilirim dedim. Telegram kanalı şu an çok iyi gidiyor. Reklamları son derece mükemmel gidiyor. Bırakın hype monitörleri falan, şu an için tüm açılan sistemlerin e, site reklamı yapılan bütün her yerlerde şu an A T M iki bin yirmi dördün reklamı var. Aynı zamanda Bounty olarak da şu News'e baktığınızda görürsünüz. Bounty olarak da e, ödül sistemi başlattılar. Bunun da üzerinde duruyorum. Bu da çok güzel bir gelişme oldu. Çünkü organik olarak çoğalmayı istiyorlar. Eğer böyle giderse arkadaşlar, böyle projelerin altmış veya seksen gün gittiğini biliyorum. Eğer isterse gider. Hele ki bu Rus e, çok profesyonel bir adam.
Geçmişten beri çıkardığı projeler hep olağanüstü. Hiçbir tane projeyi yarım bırakmamış birisi. Güçlü birisi, kasası da güçlü birisi. O yüzden bilin. Şimdi hiç yatırım yapmamış bir arkadaşımızın yatırım yapması için ne lazım onu göstereceğim. Ee, normalde izin vermeyecek ama çünkü şurada gösterilmesi gerekiyordu. Normalde B N B'den veya Tron'dan yatırım yapın arkadaşlar. Ben Tron'dan yapıyorum. kırk T R X yatırım yaptıktan sonra invest dediğinizde şu an ben bir tane satın aldığım için bakın uyarı verdi. Karşımıza Q R kod çıkıyor. O Q R kod da, e, şöyle şurada order payment diyelim. Bakın şurada açık olan var. Şöyle Q R kod çıkacak. Q R koda yatırım yaptığınız zaman kırk bir T R X gönderim yapmayı unutmayın. bir T R X fee kesiyor. E, direkt olarak yatırımınız on dakika içerisinde tanımlanıyor. Bu ekrandan ayrılmayın. Bu ekranda kaldıktan sonra direkt şöyle A T M iki bin yirmi dört dediğinizde buraya geliyorsunuz. Account yapıp direkt sistem içerisine giriş yapabiliyoruz. Benim gördüğünüz gibi bu sistemde şu an iyi bir performans gösterdiği için normalde hep beş dolarlıkla girmiştim. Şu an sistemden zaten bir kar elde ettim. Niye? iki kere beş dolara girdim. Şu an beş dolar kar ettim. Benim şu an aslına baktığınız zaman sistemde on dolarlık bir risk almış oldum. Neden? Çünkü zaten şu beş doları o bana vermişti. Kar ettim. Kar ettiğim rakam. Şu an benim riskim arkadaşlar burada on dolar. Şurada riskim yok. Şuradaki gitse de önemli değil. Hatta yüzde ellisi. yüzde elli riskle devam ediyorum. Giderse beş dolarım gidecek. Riskinizi de sizler buna göre ayarlayın. Üzülmeyeceğiniz miktarlarda ayarlayın. Ben diyorum ki yani beş dolar gitse bana koymayacak. Sizler de ona göre hareket edebilirsiniz. Yüksek yatırımlar yapmıyorum. Neden yüksek yatırımlar yapmıyorum? Sizler de e, ben buraya bin T R X yatırsam sizler buraya bu sefer iki bin T R X yatırmaya başlayacaksınız. O yüzden her şeyi minimum, minimum olarak hareket ediyorum arkadaşlar. Ee, az azar azar kar edelim ama sürekli kar edelim diye, e, sizleri düşünerek hareket ediyorum. İnşallah faydalı olabiliyorumdur. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.